Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün havuç tarator yapacağım. Havucumu rendeledim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İki kaşık yağ ekleyelim. Hele havucum pişsin. Havucumuz da pişti. Bu tarafta da tava ekmeği yapıyorum. İki tane yaptım. Bu üçüncüdür. Çok güzel oluyor. Havucum yeterlidir. Boşaltayım. Soğumaya bırakacağım bunu. Soğumaya bırakıyorum bunu. Havucum soğudu. Şimdi yoğurdunu hazırlayacağım. Bir kase yoğurt ekledim. İki kaşık mayonez ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarımsak ekleyelim. Tozu içine koymuştum zaten. Havucu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Halil İbrahim bereketi gelsin inşallah. Herkesin sofrasına. Bizimki de inşallah. Servis yapalım.
Ceviz dikelim üstüne. Birkaç parça dereotu atalım üstüne. Ekmeğimiz de pişti. Çok güzel olmuş. Bir tavada pişiriyorum. Yumuşacık geliyor. Süzme mercimek çorbası da yaptım yanında. Çok güzel olmuş. Tarifi var YouTube'umda. Salatamız da hazır. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.